Araç. Bursa Organize Sanayi Bölgesi. NDE ilerlerken anıları canlandı. Yıllarını geçirdiği bölgede tabelası değişen fabrikalarda eskiye götürdü. 1977'de Bursaspor As Başkanı olarak Cavit Çağlar'dan görüş alıp haber yapmak için Aksoylar fabrikasına gidiyorduk. Sonrasında Nergis Tekstil'in temel atmasını da, açılış törenini de izledik. Sanayici olarak, fabrikada tezgah başında olurdu. İnanılmaz yatırım heyecanı vardı. Fabrikaları artırmak, daha çok kişiye ekmek kazandırmak isteğini hiç kaybetmedi. Heyecanını kıran yol kesilmeleri yaşasa da girişimcilik ruhunu hep hissettirdi. Siyaset yaptığı dönemde, vatandaşla yer sofrasına oturdu, adım attığı her yerde büyük ilgi ve sevgi gördü. Dahası, DYP Bursa Milletvekili seçildi, 1991'de kurulmasını sağladığı DYP-SHP koalisyon hükümetinin iki numaralı ismiydi ve siyasetin zirvesini gördü. Yeniden, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı seçilen İbrahim Burkay'ı ziyarete giderken Bursa OSB caddelerinde heyecanlıydı. Ziyaretinde de Burkay'a deneyimlerini ve içten önerilerini aktardı. Açıkçası, sanayici kimliğiyle aynı dili konuşan Çağlar Burkay'ın sıcak sohbetini izlemek keyifliydi. Dün, keyifli olan bir başka program ise Tophane de Osman Gazi Yörük Manav Türkmen Birliği Başkanı Dinçer Akyel'in hazırladığı sürprizlerdi. Çağlar, İN ziyarete, iki kez üst üste Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen tek isim olan Recep Altepe ile birlikte gitmesi zaten günün ilk sürpriziydi. Önce, Osman Gazi Türbesi önündeki, turistlerin de yoğun ilgi gösterdikleri nöbet değişimi töreni izlendi, sanduka başında dua edildi. Ardından, türbenin yanındaki dernek binasında yer sofrasında yörük kahvaltısı farklı bir hava estirdi. Çağlar ve Altepe burada dernek yönetimiyle bir araya gelirken, Akyel de faaliyetlerini anlattı. Açıkçası, alışılmışın dışında çok sıcak, çok renkli ve çok keyifli ziyaret oldu. Kabe örtüsü ve kıratlı bayrak. Ziyarette, Osman Gazi Yörük Manav Türkmen Birliği Başkanı Dinçer Akyel'in sürprizleri yanında iki sürpriz daha yaşandı. Örneğin, yıllarca Mekke'de hac ve umre rehberliği yapan Hasan Basri Aydınlı gözü gibi sakladığı Kabe örtüsünün bir parçasını çıkardı. Yanı sıra, geçmişte DYP'de siyaset yapan Erdoğan Kızmaz da Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar'ın İnegöl'e gelişinde armağan ettiği kıratlı DYP bayrağını açtı. O Bursa'nın akil adamı, şehrin de abisiydi, Şükrü Şankaya'sız 17 yıl. Açıkçası, Şükrü Şankaya, koca bir kentin akil adamı olarak yaşadı, insanlar yapacakları işler ya da atacakları adımlar için görüşünü aldılar. Çözülemeyen, tartışmalı konular da, Şükrü Şankaya'nın hakemliğine havale edilirdi. Çünkü onun adaletine güvenilir, sözüne inanılırdı. Bursa'nın abisi olarak yaşadı. Vefatının üzerinden tam 17 yıl geçti. Her yıl dönümünde olduğu gibi sevenleri yine Ahmet Paşa mezarlığındaki kabri başına toplandılar, Ulu Cami Başimamı Tahsin Karanfil'le birlikte dualar ettiler.
Cavit Çağlar, dayısı Şükrü Şankaya'yı mezarı başında anarken, güzel bir insandı, bıraktığı ismi taşımaya çalışıyoruz dedi. Geçen dönem Büyükşehir Belediye Başkanı olan Recep Altepe'nin de katıldığı anmada Şenol Şankaya babası Şükrü Şankaya'yı anlatırken, bize çizdiği değerlerle bugünlere geldik dedi. Annesinin mezarını ziyaret etti. 7 yıl önceydi. Devlet eski Bakanı Cavit Çağlar, 30 Ocak 2015'te kaybettiği annesi Hacı Hacer Çağlar'ın mezarını Bursa'ya her gelişinde ziyaret ediyor. Dün de, geçen dönem Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe ve çalışma arkadaşı İsmail Hakkı Arslan'la Osman Gazi Yörük Manav Türkmen Birliği Başkanı Dinçer Akyel'le yönetiminin katıldıkları ziyarette Ulu Cami Başimamı Tahsin Karanfil'de Kur'an-ı Kerim okudu. Çağlar'ın mutluluğu, adım attığı her yerde vatandaş çevresini sarıyor. Sokakta, Devlet eski Bakanı Cavit Çağlar'ı izlerken şunu düşündük. 30 yıla yakın süredir siyasetin içinde değil. 30 bin kişinin çalıştığı fabrikaları artık yok. Bursaspor Başkanlığı da geçmişte kaldı. Fakat vatandaş nerede görse yanına gidiyor ve bırakmıyor. Buna Tophane Meydanı ve Emir Sultan Meydanı'nda da bir kez daha tanıklık ettik. Kimi Bursaspor Başkanlığı, NDA yaşattığı başarıları unutmamış, kimi yanında çalışmış, kiminin yakını fabrikasında ekmek kazanmış. Öyle ki, Emir Sultan Camii avlusunda İstanbul'dan gelen ziyaretçilerler bile Çağlar'ı görünce yanına geldiler. Kuşkusuz, bu da Çağlar'ı mutlu ediyor. Benzer durum, Tophane ve Emir Sultan'da yoğun ilgi gören Recep Altepe için de geçerli. Geçen dönem Büyükşehir Belediye Başkanı olan Altepe öğrencilerin tezahüratı da dikkat çekiciydi. Emir Sultan'da lokma sürprizi. Emir Sultan'da önce Emir Sultan Hazretlerinin türbesine gidip dua eden, sonra dostlarıyla birlikte annesi Hacı Hacer Çağlar'ın mezarını ziyaret eden Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar mezarlık çıkışında bir de sürprizle karşılaştı. O sürprizi de, dernekteki kusursuz ağırlaması gibi Osman Gazi Yörük Manav Türkmen Birliği Başkanı Dinçer Akyel yaptı ve geleneklerimizden olan Hacer Çağlar hayrına lokma dağıttı.